Merhaba değerli dostlar ve sevgili yatırımcılar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu üç tane halka arz olacak arkadaşlar. Bu halka arzları tabii ki Twitter'da talepte bulunmuştum sizlerden. Bunlar da yorumlarda baktım. Hemen hemen ortalama üç tane hisse senedinin, yani en çok talep edilen hisse senetlerini seçmeye çalıştım. Bunlar Astor, Akfen Yenilenebilir Enerji, S D T, Uzay olacak arkadaşlar. Hem sektörel olarak farklı şirketler, hem sermaye olarak farklı şirketler, hem hareketler ve teknik olarak da farklı şirketler. Bu videoda hem teknik hem temel hem de genel olarak hisse senetleriyle ilgili beklentilerimi duyacağınız, bununla ilgili detaylı bilgiler alacağınız güzel bir video olacak. Bu videodan önce de kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. kırk dört bin, bunu yüz bine hızlı bir şekilde atmamız lazım. Aynı zamanda yorumlarda nokta dahi olsa yorumlarda bulunmayı ve videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün gruplarda paylaşabilirsiniz bu videoyu. Bunu söylemiş olalım. Ayrıca Twitter adresimiz BrokerNK, takip edin. Şimdi öncelikle S D T Uzay'la başlamak istiyorum. Arkadaşlar teknik olarak aslında güzel bir düşen yakalanmıştı. Bu düşenle beraber de yüz kırk üç liralara kadar da bir hareket gelmişti. Bu yataydan gelen bir trend direncimiz. Aynı zamanda hani çanağımıza taktığımız bir kulp formasyonu da diyebiliriz. Bu kulp tamamlandıktan sonra maalesef direkt gap'li açarak ve dirençli açarak tahta burada endeksin ve halka arzların genel olarak düzeltmesinin de arkasına alarak maalesef üç günde kırmızı mumla e, karşı karşıya bıraktı yatırımcılarını. Burada bir kayıp var mı? Tabii ki büyük bir kayıp var. Özellikle bugünkü kapanışı çok beğenmedim. Lakin tabii ki bir bazı noktalara değineceğim. Bazı umutlarımız da var. Burada tamamen umutları da kesmemek lazım. Öncelikle şirketimizin bir sermayesine ve temel mali verilerine bakalım. Mali analizlerine bakalım. Arkadaşlar elli sekiz milyon kadar ucuz bir sermaye, yani düşük bir sermaye, özür dilerim. Düşük bir sermaye, dört yüz on bir milyon öz sermayesi olan bir şirket, neredeyse on katı kadar öz varlıkları var kasasında. Bu önemli bir veri. Net karlılığı zaten sermayesinin dört katı, iki yüz iki milyon kar açıklamış. altı nokta yedi milyarda piyasada değer görüyor. Bu, bu oranlara baktığımızda da defter değerinin on altı katı değer görüyor piyasada ve bir birimlik kara otuz üç birimlik bir ödeme yapmış oluyoruz. S D T Uzay'la ilgili. Piyasada yüzde yirmi birli halka arz olmuş ve on iki milyon lotu var. Arkadaşlar çok düşük sermayeli ve çok az da lotu olan bir şirket. Bu tarz şirketleri yukarı yönlü götürmek istediklerinde çok hızlı götürebilirler. Aşağıda keza aynı şekilde baskılamak istediklerini çok rahat baskılarlar. Çünkü piyasada lot yok. Alım yapıldığı takdirde çok hızlı bir hareket yaptırılabiliyor. Tahta nispeten diğerlerine göre sığ bir tahta. O yüzden de destekleri ve dirençleri sıkı takip etmekte fayda var arkadaşlar bu tarz şirketlerde. Peki teknik durumuna baktığımızda durum nasıl? Arkadaşlar dediğim gibi şirketin açıkça söylemek gerekirse yüz yirmi iki liralara kadar çekilmesinde bir problem görmüyordum. Yani yüz yirmi iki nokta beş üzerinde kalmaya devam ettiği takdirde yükselen trendde, yani kısa vadeli yükseliş trendini takip edebilirdi, devam ettirebilirdi. Lakin bugün bunun altına sert bir kırılım geldi. Nispeten de hacimli bir kırılım geldi. Yani kendi tarafından baktığımızda, kendi kıyasına baktığımızda hacimli bir gündü bugün. Hacimli bir düşüş tabii ki belirli bir noktada risk getirir ama bizim elimizdeki ana destek henüz kırılmadığı için de yarın burayı takip edeceğiz. Öncelikle dört saatlikte olan yüz günlük ortalama desteğimiz yüz on altı. Burada bir kere sekmiştik. Hatta bir kere yaklaşınca da güzel bir tepki almıştık. Ve hatta şunu da söylemek lazım. Mart'ın başından, yani bir aylık süre zarfında hiç burada bu desteği kırmadık. Bu desteği hep onayladık. O yüzden yüz on altının çalışmasını umut ediyorum. Ayrıca trend desteği olarak da yüz on dört nokta altıyı çok önemsiyorum arkadaşlar. Eğer yüz on dört nokta altı desteği de kırılırsa o zaman tahtada stoplamak isteyenler, maliyeti kurtaranlar, iyi olanlar yüz on dört nokta altı altında sert sarkma ve hacimli düşüş geldiği takdirde stoplayabilir. Geri nerede alabilir? yüz beş nokta beş kademelerine geri alımı da kovalayabilirsiniz arkadaşlar. Bu S D T ile ilgili yorumum. Geleceğim Akfen yeni bir enerjiye. Şimdi halka arzı yeni bir tahta. Çok fazla teknik analiz üzerinde konuşmanın bir manası yok. Lakin temel durumları ve genel beklentilerim konuşacağım bir şirket. Arkadaşlar bir milyar lira öz sermayesi. Ee, henüz yeni halka arz olduğu için tabii ki bu öz sermaye vesaire şeyleri daha net belli değil burada grafikte ama e, neticede baktığında bir nokta iki milyar kar açıklamış bir şirket. yüzde otuz biri halka arz, üç yüz on dört milyon lotu var arkadaşlar piyasada. Büyük bir arz. Yani e, piyasada çok sığ bir halka arz yapılmadı Akfen'de. Çok düşük bir halka arz yapıl-, pardon, sığ bir halka arz yapılmadığı için de nispeten hareketleri ona göre ağır hareketler olarak devam edecektir. Bunu e, şimdiki dönemler yeni halka arz olduğu için yine yukarı ve aşağı yönlü belki dalga boyları çok yüksek ama ileri vadede bu biraz daha oturacaktır. üç yüz on dört milyon lotu var ve F K'sı on arkadaşlar. Yani bir birimlik kâra yaklaşık on liralık bir, yani bir liralık kar için on liralık bir ödeme yapıyoruz diyebiliriz. F K'sına baktığımızda şirketin cari oranları güzel arkadaşlar. Yani sermayesi P D D oranları da muhtemelen gayet iyi olacaktır. Ee, burada F K'sı on civarında olan bir halka arz. Tabii ki ileri vadede bunun ben açıkça söylemek gerekirse en azından bir otuz kırk lira bandına gelmesini bekliyorum. Bunu neye göre söyleyeceğim ve birazcık daha e, genel bir yorumda da bulunacağım. Hani bunu söylediğimin yanı sıra arkadaşlar teknik olarak şu an biz açıkçası bu halka arzın e, en tepe noktalarında, yani bu yirmi üç yirmi dört liraları gördüğümüz dönemlerde kırdığımız yirmi bir liradan bu yana, yani ne zaman Mart'ın yirmi dokuzundan bu yana dört beş günlük süre zarfında baskı trendi içerisinde hareketlerimizi sürdürüyoruz. Maalesef sat trendi oluşturduk. Bu yirmi dokuz Mayıs'ta sat trendi oluşturduk. O yüzden de bu baskı trendi içerisinde hareketlerimiz negatif yönlü devam ediyor. Ne kadar denesek de kıramadık arkadaşlar. Bugün yine bir on beş yetmiş sekiz testimiz oldu. on beş yetmiş sekiz üstünde bunu aynı zamanda Mart otuzda da denemişiz arkadaşlar. Saat iki civarında, işte o zaman da yirmi yetmiş iki direncimizi bir anlık kırıp yirmi birleri test etmişiz. Lakin kıramadığımız için tekrardan düşüş trendi devam etmiş. Şimdi bugün de on beş yetmiş sekiz testi geldi ve kapanışta maalesef yine bu direncin altında kapattık. Şimdi bu Akfen Yenilenebilir Enerji ile ilgili şu açıdan yorum yapacağım. İşte halka arzda gerçekten e, küçük yatırımcıya çok bir alan ayrılmadı. Çok fazla bir lot paylaşılmadı. Manadalarına bilmem nerelere kadar verilen bir halka arz, yapılan bir halka arz var burada. İşte genel itibariyle de şu an Telegram gruplarında muhtemelen, çünkü benim üyelerimde bile hani e, bültenimde bana gelen üyelerin yaptığı yorumlar, paylaşımlar, sorulara baktığımda hocam işte Akfen'le ilgili on liraya düşer, beş liraya düşer diyorlar. İşte yabancılara halka arz edilmiş, işte burada patron bizi soydu, burada işte bize malı yıktılar, geçtiler tarzında bir ton yorumla karşı karşıya kaldım. Aslında benim yapacağım yorum çok net olacak. Bu benim kendi kanalımda zaten arkadaşlar iki yıl önceki videoyu da silmem, bunu da silmem. Ben o tarz tiplerden hiçbir zaman olmadım. Hani roket yapacağız, bilmem ne yapacağız deyip sonra videoları silenlerden değilim. Net yorumda bulunacağım. Arkadaşlar halka arzlar elinde sonunda tepkileri alacaktır. Bu tarz tahtalarda hocam ana destek neremiz diye soranlar var. Bu tarz tahtalarda ana destek diye bir şey yok. Ana direnç bandı da yok. Ben size e, sadece şunu söylemiştim hatırlıyorsanız, on altı doksan sekiz altına sarktığında stoplayabilirsiniz demiştim. Sadece verdiğim destek kademesi oydu. Onun haricinde şimdi buralara kadar kalkmış, yani desteği kırmış bir tahtada işte verebileceğim destek ve dirençler bellidir. Mesela sizin takip edeceğiniz nokta nedir? on beş yetmiş sekiz üstünde kap-, saatlikte bir kapanış yapabiliyor muyuz? Buna bakacağız. İşte günlükte bıraktığımız bir doji var. Son günlerden Ee, ilk defa böyle bir mum bıraktık. Belki bu da bir dönüş sinyali olacaktır. Yani Akfen'le ilgili benim özellikle kısa vade dahil çok kötü bir beklentim yok. Bunun aynısı Söke Un'da da gerçekleşmişti. Bakın burada Söke Değirmencilik'te gittik, düzeltme geldi ve belirli bir noktadan sonra gaplere kadar sağlam tepkiler aldık. Güzel kapanışlar yaptık. Tekrar düzeltme var. Yarın tekrar toparlayacaktır elbette Söke. Bir trend oluşturacaktır. Burada Akfen'de ya Astor'da bile bu vardı arkadaşlar. Birazdan bakacağız ya da S D T'ye bakalım. Bakın burada da S D T'de de bir düzeltme geldi. Ardından tepki alındı ve gitti. Şimdi burada maalesef Akfen'deki olay şu. Burada Telegram gruplarında, Twitter'larda sürekli işte yabancılar sattı, kaçıyor, malı size kilitliyorlar, elinize kalacak berbat bir kağıt. Arkadaşım bir tanesi bugün yüzde beş lot alım yaptım. Toplam portföyümü yüzde beşi kadar al-, yaptım. Ben bu stresi yönetemiyorum diyor. Acaba nelere okuyor acaba? Yani nasıl bir yorum yapıyorlar da bu insanları bu streslere sokup bu malları buralarda sattırıyorlar bilmiyorum. Ama başarılılar. Gerçekten başarılılar ve bunu da yapmaya da devam edecekler. Ben de bunu anlatmaya devam edeceğim. Ha, beni dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez, keyfi bilir. Ben Akfen Yeni Bir Enerji ile ilgili F K'sı on olan bir şirket yeni halka arz olmasına rağmen ben bunu pahalı bulmuyorum. Açıkça söylemek gerekirse bu işte manadaları satıyormuş, X satıyormuş, Y satıyormuş, O alıyormuş. Zerre umurumda değil. Derinlik ve takaslar tamamen illüzyondur. Sağ elinden, şey pardon, sağ cebinden sol cebine satıyor adam. İşte Garanti Bankası'ndan İş Bankası'na satıldığını görüyorsun. Zannediyorsun ki Garanti çıkıyor, iş giriyor. Alakası yok. Adam Garanti Bankası'ndaki malını İş Bankası'na çakıyor. Çakarken de sen arada eyvah kaçıyorlar bilmem satıyorlar deyip sen de çıkıyorsun. İş Bankası'ndaki adam, yani aynı adam senin malını da almış oluyor. Böylelikle bu illüzyona kanmış oluyorsun. Dediğim gibi herkesin kendi fikri. Umurumda bile değil. Bu tahta isterse on iki liraya dedikleri gibi bassınlar.
Toplamaya kademe kademe devam etmek lazım. Bu tahta öyle ya da böyle tepki alacaktır. O dönüşlerle beraber belki trend dirençlerimiz olan yirmi liralara kadar da bir tepki gelebilir. Bunlar yeni halka arz, her şey olacaktır. Bıraktığım mumlara baktığımda dediğim gibi doji formasyonu güzeldir. Buradan bir yarın yeşillenme de gelebilir. on beş yetmiş sekiz kırılmadıkça baskı trendi devam eder. Bu ikinci notum olacak. Akfen'le ilgili benim bu tahtanın geleceğe olan ki karlılığına baktığımda öyle dandik bir şirket değil arkadaşlar. Masa sandalye şirketi değil bunlar. Neye yatırım yaptığınızı bilmiyorsunuz. Neye aldığınızı bilmiyorsunuz. Kimle bir gidiyorsunuz o Telegram'da hiçbir video çekmemiş. Karşınıza mali analiz yapmamış, teknik analiz yapmamış. Orada bir tane troll yazıyor, diyor ki işte Akfen'in hakkı beş liradır. Aa diyorsun. Sen buna nasıl inanırsın ya? Ya bu piyasada bu yatırım yapan arkadaşlara diyorum ki Telegram gruplarından çıkın. İlla takip edecekseniz YouTube'da, Twitter'da teknik temel analiz yapabilen, belirli sertifika ve eğitimleri almış insanları takip edin. Ben de Telegram açtım sırf bu insanları kurtarabilmek için. Gel beni takip et. Broker N K Borsa Analiz. dokuz bin yüz kişi var burada. Yani bu insanlara ben elimden gelince yorumlarda destek oluyorum. Buraları takip edin. Dediğim gibi elinde sonunda strese girmeye çok fazla gerek olduğunu inanmıyorum. Döndüğü zaman da hocam sen çok yaşa, hocam sen çok yaşa. Geç yaptığın yorumun benim için bir anlamı yok. Bunun bir tane örneği de Astor'dur. Astor'la ilgili çok konuştum. Detaylı analizler yaptım. Çok paylaşımlar yaptım. Nitekim zaten e, bu Telegram'ı da takip etmenizi o yüzden tavsiye ediyorum. Mesela Astor'la ilgili çok analiz yaptım ben burada. Astor'da gelen kapları, beklentilerimi hepsini teker teker paylaştım. Hatta bugün saat bakın on bir on geçe. Halka arzlarda yükseliş varken ana trend tahtalarında sürekli düşüş görüyorduk. Aslında şimdi ibre tersine döndü sadece. Türk Hava Yolları gibi şirketlerimiz yeşil yakarken arzlarda baskı ve düşüş devam ediyor. Açıkçası ben burada işlerinin bittiğini düşünmüyorum. Bunu paylaştığımda Astor eksi eksi altı buçuk, e, Akfen eksi sekiz civarında hareket ediyordu. Yayınlarda söylediğim gibi ufak ufak yüklü hareketler yapmadan toplamaya devam edebiliriz. Diğerleri de düzeltmeye bu sefer dönerken bunlar elbette döneceklerdir. Bu psikolojiyi kaldıramayanlar da nasıl istiyorlarsa öyle yapsınlar. Karar neticede sizin. İşte Telegram'da yaptığım yorumun karşılığı budur arkadaşlar. Astor'la ilgili özellikle dört saatlik desteğimizde kalmış olması, yani kırk altı seksenlerde destek görmüş olması, bu birinci benim e, destek kadememdi. İkincisi de tekrardan elli otuzun üzerine atmış olmam çok önemliydi. Ardından son dörtte desteği çektiler. Mükemmel bir şekilde destek onayını alıp elli üç altmış direncinin bile üzerine kapattılar. Şimdi bu kapanış teknik olarak mükemmel. Tahtanın temeline baktığımda temel analize bakacağım şimdi sizlerle beraber. Peki temel durumumuz nasıl? Yani şirketin çok mucuzuz. Ee, oraya bir gelelim tekrardan. Sermayemiz dokuz yüz doksan sekiz milyon, üç nokta üç milyar öz sermayemiz var. Gayet güzel. Şirketimizin bir nokta sekiz milyar net karı var. Güzel bir karlılık bu. Yani sermayesinin iki katı karlılık elde etmiş. Bence bu gayet iyi arkadaşlar.
Niye iyi biliyor musunuz? İleride bu karlar on milyar liraya çıktığı zaman bu sermaye o kadar düşük kalacak ki bir bakmışsınız bedelsiz vermiş, yüksek bedelsiz vermiş veya bu temettü olasılığını çok daha arttırmış gibi gibi karşılıklarını bulacaksınız. O yüzden bu oranlara ve karlılıklara, sermaye öz sermaye oranlarını hepsine, P D D oranlı F K'lara hepsine önem veriyorum arkadaşlar. E, halka arz oranı yüzde yirmi, iki yüz altı milyon. Bu da Akfen gibi çok e, düşük arz edilmiş bir tahta değil. Ama ben bu hacme göre bu arzı da beğeniyorum. Üzerinde detaylı duruyorum ve bugün Pala'ya da özellikle bakın ben de bunu paylaştım. kırk yedi buçuktan bana bu tahtada tekrardan alım yapma fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Bu tahta ile ilgili benim genel itibariyle beklentim bellidir ve bunu birazdan teknikte de bahsedeceğim. Temel olarak da şirketimizin cari oranları defter değerinin on altı katı, bir birimlik karla yirmi dokuz birimlik bir bedel ödüyoruz. Ucuz mu? Hayır. Bu tahta şu an itibariyle ucuz falan değil ama pahalı da değil. Geleceği fiyatlayan bir şirket. Son dönemde gelen kaplarına baktığımızda da arkadaşlar zaten şirketin sürekli yeni iş ilişkisi kapları attığını görüyoruz. Yani burada patron destekliyor tahtayı sürekli alttan alttan gelen temettü kapı var. Temettüyle beraber de ekstra işte bir etkileme yaptılar pozitif yönlü ve temettü dağıtabilen bir şirket olarak görünüyor. Bu da şirketi güçlü gösteriyor benim gözümde. Teknik olarak dediğim gibi elli üç altmışın üzeri altmış olması gayet güzel arkadaşlar. Şimdi yarın itibariyle olması gereken süreç şudur. Bizim burada elli üç altmışın elli iki doksanın üzerinde birazcık kalabilmemiz lazım. Yani yarın bunu tekrardan elli liralara çekmeleri, ha elli lirada yine iş bitmez. Tekrar destek onayına kadar gelir ama bunun altına tekrardan asla kırmaması lazım. Bu bir. İki. Burada oluşması gereken süreçlerden bir tanesi de şudur arkadaşlar. Tahtamızın elli iki doksan üzerine kalması demek bize elli yedi liraların, elli yedi yetmişlerin düşenin, yani çok önemli. Bakın burada bir düşen vardı. Burada çok benzer bir grafiktir. Düşen bir hacim, ardından hacimlenen bir tahta. Nitekim de burada kırılan. Bugün de aynı şekilde hacimlendi tahta. Kapanış güzel ama dediğim gibi yeterli değil. Benim burada amacım ilk etapta yarın olur mu onu bilmiyorum tabii ki. elli sekiz ellileri falan kırar mıyız? O net değil ama eğer elli sekiz ellilerin üzerine atarsa zaten tahta düşeni kırar ve ilk etapta da altmış beş lira, liralara kadar da bir hareket getirecektir. Yani altmış beş lira bizim şu an kırmamız gereken trend direncimiz olacak. Zaten bu tahtanın altmış beş liraları kırmasıyla beraber oluşturabileceği yükselen kanalın yaklaşık hedeflerini verdiğimizde bakın şöyle bir hedef çizeceğim. Eğer bu trendi kırabilir ve yükselen trendi sürdürebilirse yani en azından yüz lira bandına kadar bile Astor'da bu trend devam edebilir pozitif yönlü. Şimdi teknik olarak analizimizi yaptık. Burada kritik noktaları paylaştık. Temel oranlarımıza baktık. Güzel analizlerimizi paylaştık ve beklentilerimizi konuştuk. Yapılan tuzak ve oyunları konuştuk. Telegram gruplarında kurulan tuzakları konuştuk ve küçük yatırımcıyı korumaya çalıştık. Arkadaşlar bu kanal iki iki buçuk senedir bunu yapıyor zaten. Yapmaya da devam edecek. O yüzden sizler de eğer gerçekten yatırımcı dostluğunu takip etmek istiyorsanız Kanalımızı takip edin. Zaten yeterli sayıda üyemiz var. Yani üyelik, üyelikle ilgili kısma girmeyeceğim. İsteyen üye olur, isteyen olmaz. Zaten orada sağ olsunlar katılanlar bir daha gitmiyor. Böyle büyüyen bir üyelik, bir ailemiz var. Oraya ben çok değinmek istemiyorum. Üye olmak isteyen, profesyonel yönetmek isteyen yönetir. Ama onun haricinde bakın Telegram ve Twitter adreslerimize sürekli paylaşımlar, elimden geldiğince uyarılar, temel analizler, teknik analizler, BIST yani endeks uyarıları yapıyorum. O yüzden hem kanalımızı takip etmeyi hem sosyal medyaları takip etmeyi unutmayın. Bana sorarsanız hepsini takip edin. Birini takip etmediğinizde emin olun belirli noktalarda belirli uyarılara uzak kalacaksınız. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.